Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte muhteşem bir maske hazırlayacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen malzemelere geçmek istiyorum. Karbonat, mısır nişastası, yoğurt ve besleyici bir yağ sevgili arkadaşlar. Ben keten tohumu yağı tercih ettim çünkü içinde barındırdığı omega 3, E vitamini ve tabii ki kolajen desteğinden dolayı. Ama sizler evinizde herhangi bir besleyici yağınız varsa onu kullanın ya da hiçbir şey yoksa zeytinyağını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Ev yapımı bir yoğurdum var. Yaklaşık bir yemek kaşığı. Hemen bunu karıştıracağım kabın içine alıyorum. Ve arkasından karbonat kullanacağız. Şöyle bir çay kaşığı kadar sevgili arkadaşlar ilave ediyorum. Ve tabii ki mısır nişastası. Mısır unu da kullanabilirsiniz. Pirinç unu da kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi mevcutsa rahatlıkla hepsinden kullanabilirsiniz. Bundan da şöyle bir tatlı kaşığı kadar ilave ediyorum. Ve sevgili arkadaşlar keten tohumu yağı ilave edeceğim. Bundan bir yemek kaşığı ilave edeceğiz. Bu tatlı kaşığı olduğu için şöyle biraz daha fazla koyabilirim. İşte gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar bu kadar basit. Hemen bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir kıvam aldı. Bunu kapaklı bir kavanozda buzdolabı içerisinde 10 gün muhafaza edebilirsiniz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gözaltı, gözüstü olumsuzluklarında, gözaltı morluklarında, gözaltı torbalarında, göz etrafındaki kaz ayaklarında, yeni oluşmaya başlamış kırışıklıklarda, sarkmalarda çok ama çok işinize yarayacak besleyici, muhteşem bir maske. Yani sevgili arkadaşlar bir kere hazırlayın, miktarı çoğaltın. 10 gün boyunca kullanabilirsiniz. Her gün, her akşam bunu uygulayabilirsiniz. Özellikle akşamları uygulamanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle elimin üzerinde uygulamak istiyorum. Şöyle Güzelce masaj yaparak, hafif hafif bastırarak yapabilirsiniz masajınızı. Böyle bekleteceğiz. Bu şekilde 20 dakika bekliyoruz. 20 dakika sonrasında önce ılık suyla, sonra da soğuk buz gibi bir suyla şok etkisi yaşatıyoruz cildimize. Güzelce yıkayıp geliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, yıkadım geldim hemen. Gayet güzel bir doku oluştu. Geçen gün yapmıştık. Hem gece hem gündüz dışarıda da rahatlıkla sürüp çıkabileceğimiz bir kremimiz var. Göz çevresinde ve bütün yüzünüzde, bütün cildinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz. Bunu hemen hem sizlere göstermek hem de cildimi nemlendirmek için bunu kullanıyorum. Hemen şöyle sürüyorum. Sevgili arkadaşlar, özellikle tavsiye ediyorum şu kremi. Gerçekten çok işe yarayan bir krem. Özellikle ve özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. İçinde barındırdığı güneş koruma kremi ile birlikte müthiş bir gündüz kremi halinde dışarıda da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir krem. Evet sevgili arkadaşlar, işlemi bitirdim. Çok güzel bir doku oldu. Gerçekten bu maske çok ama çok işinize yarayacak. Bir kavanoza boşaltıyorum ve şöyle üzerini kapatıp bu şekilde saklayabilirsiniz. Lütfen son kullanma tarihini üzerine bir şekilde yazın. Çünkü unutuluyor ve 10 gün sonrasında bu maskeyi kullanmanız cildiniz için hiç ama hiç iyi ve sağlıklı değil. Yarar göstereceğine daha çok zarar gösterecektir. Ve işte bir videonun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar Rabbime emanetsiniz. Hoşça kalın.